Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fonksiyon çeşitlerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parçalı fonksiyonlar. Arkadaşlar, parçalı fonksiyonlar dediğimiz adından da anlaşılacağı üzere belli bir kurala göre tanımlanan parçalanmış fonksiyonlardır. Örneğin şu soru üzerinden bakacak olursak f4. Bakın arkadaşlar, burada x tanım kümesindeki almış olduğumuz x'in sıfırdan büyük ve eşit olması halinde fonksiyonumuz kuralı x eksi 5'tir. Benzer şekilde sıfırdan küçük olması durumunda fonksiyonun kuralı x artı 7 oluyor. Yani x sayısı, mesela buradaki x sayımız nedir gençler? 4'tür. 4 sayısı sıfırdan nedir? Büyüktür. O halde diyor ki f4 dediğin şey x gördüğün yere 4 yaz demektir. Hangi fonksiyonda? Şu fonksiyonda arkadaşlar. Yani x gördüğümüz yere 4 yazarsak 4 eksi 5'ten nedir arkadaşlar? Eksi 1 oluyor. Şimdi bakıyoruz. X eşittir eksi 3. Eksi 3 nedir? Sıfırdan küçüktür. O halde alacağınız fonksiyon arkadaşlar bu olması gerekiyor. Yani o halde f eksi 3 eşittir eksi 3 artı 7. Yani gençler 4 olmuş oldu. O halde sadece yerleştirmek yerine kalıyor. F4 eksi eksi F3 arkadaşlar eksi 4 pardon eksi 1 eksi f eksi 3'ü 4 bulmuştuk. Eksi 4 oldu. Evet, cevabımız eksi 5 olacaktır arkadaşlar. Evet, f2 artı f eksi 2 4 olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar x burada 2 sayısı sıfırdan büyüktür. Eksi 2 sayısı sıfırdan küçüktür. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? 2'yi yukarıda yerine yazıyoruz. F2 dediğimiz şey nedir? 2 artı a'dır. F eksi 2 dediğimiz şey de arkadaşlar altta yerine yazıyoruz. Eksi 2'dir. Ve bunların toplamı nedir arkadaşlar? 4 olduğunu söylüyor. Yani 2 artı a eksi 2 eşittir 4 ise a da buradan 4 olmaktadır. Evet, olduğuna göre f4, f6, eksi f8 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar 4. Şimdi bu 6, 6, bu altılar arkadaşlar tanım kümesindeki x'in büyüktür, küçüktür ve eşittir durumlarına göre yorumlandığında bunlar aslında kritik noktalardır. Kritik noktalardan kastım arkadaşlar sınır değeridir.
Bu sınıra göre yorum yapacağız. 4 sayısı arkadaşlar 6'dan küçük olduğu için buraya yazıyoruz. Eksi 2 çarpı 4 artı 4'ten eşittir. Eksi 4 geldi. Devam ediyoruz arkadaşlar. 6 sayısı 6'ya eşit olduğu için şu 4'ü alıyoruz. Burası da artı 4 eder. Şu 8 sayısını da yukarıda yerine yazacağız. 3 çarpı 8 eksi 5'ten 24 eksi 5'ten nedir arkadaşlar? 19 oldu. Eksi şurası 19. Şunlar gitti. Cevap eksi 19 olur arkadaşlar. Evet, bir sonraki soruya bakıyoruz. Evet, olduğuna göre f eksi 1 eksi f eksi 11 değeri kaçtır? Arkadaşlar burasına çok dikkat ediyoruz. Bakın burası nedir arkadaşlar? Burası dikkat etmemiz gereken bir kısımdır. Neden hocam? Çünkü burası arkadaşlar fx olarak verilmemiş. O halde fx olarak verilmediği için ne yapıyoruz? Dikkat etmemiz gerekiyor. Direkt x gördüğümüz yere eksi 1 hocam eksi 4'ten büyüktür. Getirip şurada yerine yazarım. Hayır arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu ifadenin, şu ifadenin arkadaşlar f 2x eksi 1'in f eksi 1 olması için, yani x'e kaç vermem lazım? X'e kaç vermem demek şu 2x'in içerisindeki ifadelerin, yani f içindeki ifadelerin birbirine eşit olması gerekiyor. Buradan x'e tabii ki 0 vermen lazım. X'e 0 verirsen f eksi 1'i yakalarsın. Burada x'e 0 verirsen f eksi 1'i yakalarsın ve f eksi 1'i de biz istiyoruz. X0 bakıyoruz nedir arkadaşlar? X0 4 eksi 4'ten, yani bu kritik noktadan 0 eksi 4'ten büyüktür. O halde nerede yerine yazıyoruz? Bu üstte yerine yazıyoruz. Yani arkadaşlar x eşittir 0 için 0 için f eksi 1 eşittir şu x'te yukarıda x gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. 1 eksi 0'dan ne çıktı? 1 çıktı. Yani f eksi 1 1'e eşit oldu. Şimdi geliyoruz ikinci aşamaya. F eksi 11, yani şuradaki ifadenin içerisinin eksi 11 olabilmesi için x'in ne olması lazım? Bakıyoruz. X'in eksi 5 olması gerekiyor. X eksi 5 ne demektir? Eksi 5 sayısı, eksi 5 sayısı eksi 4'ten nedir? Küçüktür. O halde eksi 5'i getirip şu fonksiyonda yerine yazıyoruz. O halde f eksi 11, x gördüğümüz yere eksi 5 yazarsak burası f eksi 11 oldu. Şu altta fonksiyonda x gördüğümüz yere eksi 5 yazarsak 2 çarpı eksi 5 artı 5'ten eşittir eksi 5 olmuş oldu. Yani kısacası arkadaşlar f eksi 1 eksi f eksi 11 ne olmuş oldu? Şurası biz bunu 1 bulduk. Şurasını eksi 5 bulduk. Toplarsak 6 gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fonksiyonlarda 4 işlem. Şimdi fonksiyonlarda aritmetik toplama, çıkarma, çarpma ve bölme yapmak için en kesin yol iki fonksiyonda arkadaşlar tanım kümelerine bakıyoruz. Tanım kümeleri f A'dan R'ye, G de B'den R'ye. Hocam bu f fonksiyonu ile g fonksiyonu nasıl toplayacağım? Bunlar normal toplama yapabilir miyim? Arkadaşlar şuradaki ikisinin de tanım kümesini alıyorsunuz. Tanım kümesini alıyorsunuz. G'nin tanım kümesi B. Bu ikisini kesiştiriyorsunuz. Yani ikisinde de ortak elemanlara bakıyorsunuz. Tanım kümesi ikisinin kesişimlerinden oluşan kümelerdir. Oradaki elemanlar sayesinde toplama, çıkarma, bölme, çarpma yapabilirsiniz. A kesişim B'den R'ye tanımlı olacak şekilde yazabilirsiniz. Yani biz toplama, çıkarma, bölme, çarpma yapabilmemiz için arkadaşlar tanım kümelerindeki kesişimlerin elemanlarını alıyoruz. Mesela f fonksiyonu nedir? 1, 2, 3 diye gitsin R'ye. G fonksiyonu 2, 3 diye gitsin R'ye. Biz f artı g, yani f artı ya da fark etmez çarpma da olur. F eksi artı g'yi toplayabilmemiz için arkadaşlar öncelikle kesişimlere bakmamız lazım. Bu ikisinin kesişimlerinin elemanları nedir hocam? 2 ve 3'tür. Doğru mu? O zaman 2 ve 3'ü kesiştiriyorsunuz. Ya bu ikisini kesiştirdiğinizde 2, 3 ve çıktı. Nedir? 2 ve 3'ten R'ye olacak. Yani aslında şuna dönüşecektir. F artı G 3'ü bulabiliriz. Bu da şudur zaten. F3 artı G3'tür. Sonrasında arkadaşlar F artı G 2'yi bulabiliriz. Bu da F2 artı G2. Ama hocam burada 1 vardı. Yani niye F 1 artı G1'i demedik? Çünkü bu 1 arkadaşlar kesişimin elemanı değil. O halde kesişimin elemanı olmadığı için arkadaşlar biz bunu bu şekilde toplayıp çıkarma yapamayız. Kesişimlerin elemanlarını tanımlayıp toplama ve çıkarma yapabiliriz. Mesela şuna baktığımız zaman x bu ikisinin içinde kesişimin içerisine düştüğü için bu x hem bunun hem de bunun ne yapıyor arkadaşlar? Yanına geliyor.
Evet, buradaki payda nedir arkadaşlar? Sıfırdan farklı olmak zorunda. Sıfır olursa tanımsız olur. Şöyle bir katsayıyla çarptığımız zaman mesela 5 çarpı f x dediğimiz zaman bu arkadaşlar şu şekilde de yazılabilir. 5f x şeklinde de yazılabilir. Buradaki c sayısı reel sayıdır. O halde birinci soruya bakalım. R'den R'ye tanımlı aşağıdaki işlemlerin sonucu kaçtır? Arkadaşlar dikkat ederseniz tanım kümesi R, tanım kümesi R. Bunu R ile R'yi kesiştirirsek ne olur? R olur. O halde yani fonksiyonumuz aslında R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olacaktır. O halde herhangi bir sorun yok. Yani burada kesişim kümelerinin elemanlarını bulup da ayrı ayrı yapma gerek yok. Çünkü tanım kümemiz reel sayılardır. O halde burası fx artı gx olacaktır. Fx'imiz arkadaşlar şudur. 3x artı 2'dir. Gx'imiz de arkadaşlar x artı 4'tür. Şu x'ler 3x, x daha 4x, sabitlerle de sabitleri topluyoruz. Artı 6. İşte bu bizim toplam fonksiyonumuz. Peki fark fonksiyon nedir? Bu x hem bunun hem de bunun yanına gelecektir. Fx eksi gx olmuş oldu. Arkadaşlar aynı şekilde 3x artı 2 yazarsınız. Sonrasında x artı 4 yazarsınız. Bu eksiği dikkat edersiniz ki dağılma özelliğinden dolayı parantez içerisine almam gerekiyor. O zaman 3x artı 2 eksi x eksi 4 olacaktır. Buradan 2x olur. Artı 2 eksi 4 eksi 2 olmuş olur arkadaşlar. Devam edelim. Var mı aynı buna benzer bir şey? Şuna bakalım arkadaşlar. İfadesinin değeri kaçtır? Bu eksi 1 arkadaşlar. Eksi 1 ne yapıyoruz? Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bu eksi 1'i hem f'nin hem de g'nin içerisine yazalım. Yani 3 çarpı f eksi 1 çarpı g eksi 1. Buraya kadar sıkıntı yok. Şu eksi 4 nedir hocam? Şu eksi 4 arkadaşlar sonrasında yazılan eksi 4 yani sabit fonksiyondur. O halde biz f eksi 1'i bulacağız. Bir de g eksi 1'i bulacağız. 3 ile çarpacağız. Eksi 4 ile toplayacağız. F eksi 1 nedir? X gördüğün yere eksi 1 yaz. F eksi 1 4 çarpı eksi 1 eksi 1'den eksi 5 olur. Şurası 3 çarpı eksi 5 çarpı g eksi 1 nedir? X gördüğün yere eksi 1 yaz. 2 çarpı eksi 1 artı 3'ten ne çıkacaktır arkadaşlar? 1 çıkacaktır. Orası da 1. Burası eksi 15 olur. Bir de şuradaki eksi 4'ümüz var arkadaşlar. Eksi 19 olacaktır ki aradığımız cevap Evet. F ve G gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlardır. Olduğuna göre f5 kaçtır? Arkadaşlar buradan f5'i, f fonksiyonu bilmiyoruz. O zaman f fonksiyonu bir bulalım. Kuralı neymiş onu bulalım. Şu x'leri dağıttık. Şurası 2fx artı gx eşittir 3x eksi 4 oldu. Şurada alttakini dağıtıyoruz arkadaşlar. Fx eksi gx eşittir 6x artı 1 olmuş oldu. Arkadaşlar bunları taraf tarafa ne yapıyoruz? Toplayalım. Neden hocam toplayalım? Şuradaki gx'ler gitsin diye. Alt alta topladım ya. Bunlar işaretleri aynı olabilirdi. Şöyle ki yani şurası artı olabilirdi arkadaşlar. Bu sefer eksiyle çarpıp bir tanesini ne yapıyoruz? Taraf tarafa topluyoruz. Ya da şurasının katsayısı 3 olabilirdi. Şurasının katsayısı da 3, yani 3 olabilirdi. Ne yapacağız arkadaşlar? Taraf tarafa yine toplama söz konusu olmaz. O halde ne yapacağız? Şu 6 alttakini 3 ile çarpacağız. Niye? Artı 3 yukarıda var. Eksi 3, eksi 3 gx de altta var. Taraf tarafa topladığımız zaman aslında ne yapıyoruz arkadaşlar? Yok etme metodunu kullanıyoruz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi burada bu biraz kolay olmuş. 3fx eşittir. Taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar 9x eksi 3 olmuş oldu. Her tarafı 3'e bölersek, şunlar gider. Burasında kalp modeli yardımıyla 3x eksi 1 olmuş oldu. Yani fx arkadaşlar 3x eksi 1. Bizden neyi soruyor? F5'i soruyor. X gördüğün yere 5 yaz. 3 çarpı 5 eksi 1'den 14 olur arkadaşlar. F artı G fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz. Şimdi tanım kümesini bulup ne yapalım? Görüntü kümelerini bulalım. Tanım kümelerini toplayabilmemiz için kesiştirmemiz lazım. Yani A kesişim B'yi ne yapmamız lazım? Kesiştirmemiz lazım. Bu da nedir arkadaşlar? 1 ve 3'tür. Dikkat edersiniz. İkisinde de 1 ve 3 var. Aslında 1 ve 3'ün görüntülerini istiyor. Aslında arkadaşlar F artı G 1'i istiyor. F artı G 3'ü istiyor. Buna dikkat edelim. Buradan gerekli işlemleri yaparsak F1 artı G1, buradan da F3 artı G3'ü istiyor. Biz bunları bulmak kolay. Neden? Çünkü F, G'yi biliyoruz. Fonksiyonları biliyoruz. X gördüğümüz yere F1'i bulalım. X gördüğümüz yere 1 yazarsak 3 olur. G1'i bulalım. X gördüğümüz yere 1 yazarsak eksi 2 olur. Cevabımız 1 olmuş oldu. Gelelim F3 G3'ü bulalım. F3 x gördüğün yere 3 yazarsan, F3 x gördüğün yere 3 yazarsan 5 olur. Artı G3 x gördüğün yere 3 yazarsan 3 yazarsan 0 olur. O da 5 olmuş oldu. Arkadaşlar bu şu demektir. Şöyle çizdiğin zaman 1 ve 3 F artı G fonksiyonu altında görüntüleri 1'in görüntüsü 1, 3'ün görüntüsü 5 oldu. Yani görüntü kümeleri neymiş arkadaşlar? 1 ve 5 olacaktır. Evet arkadaşlar, F1 artı G1'i soruyor. F1 x gördüğünüz yere 1 yazarsak 9 olur. G'de x gördüğümüz yere 1 yazarsak 4 kere 1 4 eksi 3 1 olur. Toplarsak 10 cevabına ulaşırız. Evet, olduğuna göre F4 5 F0 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar 4 sayısı çifttir. Yani burası 4. Çiftse x gördüğün yere 4 yazacaksın. 2 çarpı 4 eksi 1'den 4 kere 8 7 gelmiş oldu. Geliyoruz 5 sayısı. 5 sayısı tektir arkadaşlar. 5 sayısı tek olduğu için burada x gördüğümüz yere 5 yazacağız. 5 artı 1 bölü 3'ten 6 bölü 3'ten 2 çıktı. Yani şurası 2 olmuş oldu. Geliyoruz 0 sayısı. 0 sayısı nedir arkadaşlar? Çifttir. Çift sayısı burada yerine yazıyoruz. 2 çarpı 0 eksi 1'den eksi 1 oldu. O halde eksi 1 oldu. Şurası şöyle yazılacaktır. O halde toplarsak arkadaşlar 9 eksi eksi 1'den 10 cevabına ulaşırız. Olduğuna göre f çarpı gx aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar şurası fx çarpı gx olduğunu biliyoruz. Şimdi yani açıkçası x eksi 3 ile x artı 2'yi çarp demektir. Çarpma demek her bir terimi karşı taraftaki diğer tüm terimlerle çarpmak demektir. O halde çarpacak olursak x kare artı 2x eksi 3x eksi 2 eksi 3 ile artı 2 çarparsak eksi 6 gelecektir. Buradan x kare şununla şunu çıkardığım zaman eksi 3 eksi x eksi 6 cevabımız Edirne. Evet, olduğuna göre a kaçtır? İşlem öncelikle şuradan başlatalım arkadaşlar. Burası Şurası arkadaşlar F3 çarpı G3 oldu. Sonrasında arkadaşlar GA artı 1 oldu. Bu 1 sabittir arkadaşlar. 1A diyemezsiniz değil mi? Evet, 1. 1'i ayrıca ekleyeceğiz. Şimdi F3 olabilmesi için F fonksiyonunda x gördüğümüz yere 3 olabilmesi için 5 yazmamız lazım değil mi gençler? 5 yazarsak F3'e ulaşırız. Evet. O halde 2 üzeri 5 artı 1'den nedir? 33 oldu. Şurası 33. Geliyoruz şurasına. G3. G3 olabilmesi için x gördüğümüz yere şuradaki 2 yazmamız lazım. Doğru mu arkadaşlar? 2 yazarsak G3 oluşur. 2 yazarsak G3'e ulaşır. Şurada 2 yazarsak arkadaşlar 1 olur. Yani şurası 1. Yani açıkçası burası ne oldu hocam? Burası açıkçası 33 olmuş oldu. Şimdi gelelim GA'yı bulalım. Şimdi G fonksiyonunda arkadaşlar GA yani şu Gx artı 1'in içerisindeki ifadenin GA olmasını istiyoruz. Yani x'e ne vermemiz gerekiyor? Yani x artı 1'in A olması için x'e ne vermemiz lazım? A eksi 1 vermemiz lazım. Hakikaten de x gördüğümüz yere A eksi 1 yazarsak mesela şurada tahmin edebilirsiniz. A eksi 1 yazdınız. GA olması için eksi 1 ile artı 1 birbirini götürecektir. Bak A ne çıktı? GA çıktı. GA GA'ya eşit oldu. Demek ki x gördüğümüz yere A eksi 1 yazacağız. Aslında burada x gördüğümüz yere A eksi 1 yazarsak eksi A eksi 1 oldu. Burayı da arkadaşlar düzenlediğimiz zaman 3 eksi A artı 1'den 4 eksi A olmuş oldu. Yani arkadaşlar GA dediğimiz şey 4 eksi A olmuş oldu. Bir de neyimiz var? Birimiz var. O halde 5 eksi A'ya dönüştü. O halde arkadaşlar şunları çıkardığımız zaman 28 eşittir eksi A'dan, A da eşittir eksi 28 olur arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu. Arkadaşlar yaklaşık 13 tane soru çözdük. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar.